Ben yavrumu çok özledim yavrumu.
Başın sağ olsun diyelim.
2 sene oldu benim yavrum öleli. Kendi oralarda nasıl konuşuyor utanmaz katil.
Dana besliyorlar, dana.
Kanı bozuk katil. Katili beslesinler orada.
Dana besliyorlar.
Hak etti orada, hak etti emri billah. Oradan ölüsü çıksın inşallah.
Mahkeme ağırlaştırılmış müebbet verdi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ağırlaştırmış müebbet verildi.
Bir nebze olsun ferahlattı mı gönlünüzü? Neler söyleyeceksiniz bunun?
Rahatladım, içim çok rahatladı. Rahatım yani.
Allah beter eder inşallah.
İnşallah ölüsü çıkacak onun orada. Ben yavrumu özledim, onu göremiyorum. O kanı bozuk oraya çıkmış da nasıl konuşuyor? Ben pişmanım diye yaptığıma diyor. Nasıl pişman oluyorsun? Yaparken her şey pişman değil de bunu yaparken mi pişman?
İçin. Biz bugün Vildan Akkaya davasında tam 2 yıl sonra Vildan 17 Mart 2020 tarihinde öldürülmüştü. Tam 2 yıl oldu. Yıl dönümünde karar duruşması gerçekleşti ve tasarlayarak bir kadını katlettiği için, kasten öldürdüğü için sana tasarlamadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Bu karar kadın cinayetlerinde emsal bir karardır. Biz Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak ailenin başından beri yanındaydık, vekilliğini üstlendik. Dileriz ki bu emsal karar diğer davalar için de bir örnek teşkil etsin. Sanığın beyanları tıpkı geçtiğimiz günlerde gündem olan Hatice Kaçmaz cinayeti gibi, işte ayrılık konuşması yaparken çok öfkelendiği için öldürdüğüne dair, ondan sonra Vildan açık saçık giyinirdi, telefonla sürekli vakit geçirirdi gibi çok soyut beyanlarla Vildan'ı neden katlettiğini bu şekilde gerekçelendirmeye çalışmıştır. Haksız tahrik indirimi almaya çalışmıştır. Fakat biz de şunu söyledik: hiçbir pişmanlık göstergesi göstermeyen, öldürmeden yalnızca 15 gün öncesinde, bir ay öncesinde seni öldürürüm, seni yaşatmam, seni de aileni de öldürürüm, bana hiçbir şey olmaz, ben sadece hapse girerim, sen hastaneye gidersin, mezara girersin gibi laflar söylemiş olduğu için bunun bir tasarlama teşkil ettiğini, daha önceden de kendisini öldürmeye yönelik teşebbüste bulunduğu için biz planlanarak yapıldığını, Yargıtay'ın aradığı koşulların da bu olayda gerçekleştiğini savunduk. Mahkemede bizden yana kanaat verdi, doğru bir karar verildi. Emsallerinin çoğaltılmasını istiyoruz. Biz artık kadın cinayetlerinde en ufak bir soyut indirim sebebinin gösterilmemesini talep ediyoruz.
Paylaşmak
Evet, Türkiye için önemli.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam. Sadece bir fotoğrafını.
Her şey için çok teşekkür ederiz ayağınıza. Söyle.
Tamam. Tamam. Al hemen. Al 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 al. Al devam et.